Heh, tamam. Tamam, merhabalar, merhaba. Sonunda, sonunda, <laughs> sonunda başarabildik. Evet. Ee, başlayabilir miyim başkanım?
Buyurun hocam.
Evet. Ee, Sayın e, Oturum Başkanı, sayın dinleyiciler, e, ben de bugün sizlere e, çalışmam e, haşhaş tohumu ilavesiyle yapılan geleneksel Beyşehir Tarhanasının bazı özelliklerinin belirlenmesi isimli e, konuyu e, sizlere sunmaya çalışacağım. E, öncelikle e, içerik olarak girişten, e, Beyşehir Tarhanasının yapım aşamasından analiz sonuçları ve tartışma ve sonuçla sunumumu bitireceğim. E, Türk Gıda Kodeksi e, geleneksel e, gıdaları geleneksel ham maddeler kullanılarak üretilen veya geleneksel bir bileşim ya da geleneksel bir üretim biçimiyle tanımlanan veya doğrudan geleneksel bir üretim biçimine dayanmakla birlikte böyle bir üretim tarzını yansıtan işlemlerden geçirilmiş olması nedeniyle aynı kategorideki benzer ürünlerden açıkça ayrılabilen ürünler olarak tanımlamaktadır. Beyşehir tarhanası da e, bu tanımın içerisine girmektedir. Geleneksel gıdalar uzun yıllar içerisinde e, ekolojik ve sosyokültürel çevrenin karşılıklı etkileşimleri sonucu oluşan toplumların yaşadıkları bölgedeki iklim, tarımsal ürün kompozisyonu, beslenme alışkanlıkları, çalışma şartları, din faktörleri gibi şekillenen etnik gıdalar olarak karşımıza çıkmaktadır. Ee, Erbaş ve arkadaşları da iki bin dört yılında yayınlarında son yıllarda minimum işlem görmüş koruyucu kimyasal madde içermeyen e, doğal gıdalara karşı artan tüketici istekleri alternatif gıda işleme ve muhafaza tekniklerinin geliştirilmesini zorunlu kılmıştır demiştir. Evet, tarhananın menşei hakkında e, iki önemli e, teori öne sürülmekte. E, bildiğiniz gibi tarhana e, yurdumuzda e, birçok bölgede e, tarhana adı altında e, farklı tiplerde de olsa e, aynı isimle üretilip e, sağlıklı bir şekilde e, tüketilmektedir. Tarhana Çinlerin e, buharda pişmiş ya da haşlanmış hamur işlerine benzerliğinden yola çıkılarak e, bu kültürle çok yakın ilişkili olan Türklerin tarhanayı da benzer biçimde hazırladığı ve bu yiyeceğin Türklerle birlikte Orta Asya'dan İstanbul'a kadar geldiği, oradan da e, Osmanlı İmparatorluğu yoluyla Orta Doğu'ya, Balkanlara ve diğer Doğu Avrupa ülkelerine e, yayıldığı e, bilinmektedir. E, Çin etkisinin olmadığı bazı göçebe Türk kavimlerinde altıncı ve yedinci yüzyıllarda yerleşik düzeni benimseyerek buğday yetiştiriciliğine geçtiği, bunların da tarhanayı kendilerinin keşfettiği bilinmektedir. Ülkemizde ise Türk Standartları Enstitüsü e, tarhanayı buğday unu veya kırması veya irmik veya bunların karışımı ile yoğurt, biber, tuz, kuru soğan, domates, tat ve koku verici E, sağlığa zararsız bitkisel maddelerin, bunların içerisinde örnek olarak dereotu, nane, tarhana otu gibi karıştırılıp yoğrulduktan sonra fermente edilip sonra kurutulması, öğütülmesi ve elenmesiyle edilen, elde edilen besinsel değeri yüksek bir gıda olarak da tanımlanmakta ol-, olmaktadır. E, tarhana besleyiciliği, iyileştirici özelliği, sindirilebilirliği, e, mutasyonu önleyici özellikleri nedeniyle özellikle bebekler ve e, hasta insanlar tarafından tüketilmesi tavsiye edilmektedir. Tahıllar yapısında bulundurdukları çözünebilir diyet lifi içermeleri nedeniyle probiyotik laktik asit bakteriler ve bifidobakteriler için prebiyotik aktiviteye sahip olduğunu Özbilgin bin dokuz yüz seksen üçte Saldamlı ile birlikte belirtmiştir. Türk Standartları e, Enstitüsü'nün e, iki bin iki yüz seksen iki tarhana standardına göre de ülkemizde e, tarhanaları biz dört çeşit olarak sınıflandırmış bulunmaktayız. E, bunlardan e, un tarhanası, göce tarhanası, karışık tarhana ve irmik tarhanası adı altında. Burada tarhana üretim akış şemasını e, görüyorsunuz. Buğday türevleri olarak e, adlandırdığımız dövme, yarma, yoğurt ile e, kullanacağımız yoğurdun üçte biriyle karıştırıp ondan sonra pişirme işlemini yapıyoruz. Pişirme işlemini yaptıktan sonra karıştırma ve soğutmayla e, tarhanayı e, fermentasyona bırakıyoruz. Son yoğurma dediğimiz e, geriye kalan üçte ikilik yoğurdun ilavesiyle e, e, yoğurduktan sonra çiğlere e, serip, e, çiğ dediğimiz burada tarhanaların kurutulmasında kullanılan bitkisel e, kökenli e, bir e, malzeme. E, ilerleyen slaytlarda e, fotoğrafını da paylaştım. Çiğlere serdikten sonra yaklaşık iklim şartlarına göre ortalama olarak yaz döneminde kırk sekiz saatte biz bu tarhanaları kurutuyoruz. Çiğlerden çıkarttıktan sonra da e, ilerleyen zamanlarda tüketmek üzere depoluyoruz. Beyşehir tarhanası yöreye özgü bir tarhana olup e, yaklaşık e, on iki on beş santimetre çapında, fotoğraflarda da görüldüğü gibi ince e, hasırların üzerinde serilerek e, kurutulma işlemi yapılmaktadır. Bu çalışmadaki bizim amacımız besin maddelerince zengin haşhaş tohumunu yöresel Beyşehir tarhanasına ilave ederek yeni ürün elde etmek, e, yanında haşhaşın insan beslemesinde kullanımına, kullanımına yeni bir alternatif geliştirmek ve Beyşehir tarhanasının yöreyle sınırlı olan tüketimini yaygınlaştırmayı biz amaçladık burada. E, bildiğiniz gibi haşhaş ülkemizde üretilen e, tohumlarında yaklaşık olarak yüzde kırk oran, kırk elli oranında yağ bulunduran bir bitki. E, başlıca bu yağın bileşenleri de linoleik ve oleik asit olarak karşımıza çıkmakta.
Tohumları pasta ve kurabiye yapımında kullanılan haşhaş tohumları yörede kavrulup ezildikten sonra pekmez ya da şekerle karıştırılarak yörede tatlı olarak da tüketilmesi başka şey, şek-, şekillerde de tüketildiğine örnek gösterilebilmektedir. Biz burada haşhaş tohumunu e, buğday kırması ya da buğday türevi dediğimiz e, dövme ya da buğday kırmasıyla birbiriyle ikame edilerekten e, kullandık. E, normalde iki yüz elli gram e, haşhaş tohumsuz e, üretilen e, buğday ya da kırmanın yerine bir kontrol örneğinde hiç haşhaş tohumu kullanmadan yüzde beşlik haşhaş tohumu katkısı olarak on iki buçuk grama iki yüz otuz yedi buçuk gram e, buğday kırması, yüzde onluk haşhaş tohumu katkılı tarhanaya da yirmi beş grama iki yüz yirmi beş gram, yani başlangıçtaki slaytta gördüğünüz gibi yüzde beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş oranlarında biz buğday kırmasıyla ikameli olarak haşhaş tohumunu tarhananın yapımında ekleyerekten haşhaş tohumlu tarhanayı yaptık. Bu tarhanayı yaparken fotoğrafta da gördüğünüz gibi yoğurt ve buğdayın türevini kullandık. Ondan sonra pişmiş tarhanayı fotoğrafta görüyorsunuz. Pişirdiğimiz tarhananın üzerine ince örtü ile kapatılarak fermentasyona bırakılıyor on iki saat kadar. Ondan sonra e, tarhanayı biz e, yoğuruyoruz. Yoğurduktan sonra biraz önceki çığların üzerinde gördüğünüz şekil e, verildikten sonra orada kurutma işlemine geçiliyor. Burada da e, yine aynı şekilde e, çığların üzerinde kurutulduğunu görüyorsunuz. Burada da e, bu slaytta da kurutma sonrası tarhana örneklerimizi görüyorsunuz. Kontrol örneği en solda yüzde beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş e, oranındaki haşhaşlı e, tarhana örneklerimizi görüyorsunuz. Başkanım sesim geliyor mu? Ben e, devam ediyorum ama.
Hocam.
Alo.
Geliyor hocam.
Alo. Hocam sesim geliyor mu?
Geliyor hocam, geliyor.
Devam ediyorum.
Evet, buyurun.
Şu, şu kamerayı bana vereceğim. Aşağıya aldım.
Geliyor hocam, geliyor.
Kendimi göremiyorum. Evet. Ee, burada e, slaytlarda da e, Görüldüğü üzere e, kontrol ve haşhaşlı tarhanaları görüyoruz. Analizleri e, biz burada e, normaldeki ürettiğimiz kontrol örneğiyle tar, e, haşhaşlı tarhanaların e, nem tayini, kül tayini, e, pH'sına, titrasyon asitliğine, tuz tayinine, yağ tayini, protein tayini, enerji değerine, karbonhidrat değerine ve duysal analizlerine e, baktık. Buradaki e, ürettiğimiz tarhanaların e, her birini iki paralelli e, şeyleri de e, analizlerimizi de üç tekerrürlü olarak yürüttük. Analiz sonuçlarımıza göre e, kontrol e, e, ve e, ha, haşhaş e, katkılı e, tarhanalarımızın yağ özelliklerini incelediğimizde kontrol e, tarhanasındaki on bir virgül doksan sekiz yüzde yağ miktarının yüzde yirmi beş haşhaş e, eklenmiş şekildeki yapılan tarhanada yüzde yirmi dört virgül sıfır üçe çıktığını e, tabloda görüyoruz. E, bu haşhaşın içerisinde bulunan yoğun yağ e, bağlı olaraktan e, haşhaş miktarı, tarhanadaki haşhaş miktarının arttıkça e, yağ miktarının da e, doğal olarak arttığını istatistiksel analiz de bize ve aralarındaki fark olduğunu da istatistiksel olarak göstermiştir. Aynı şekilde protein miktarında da e, kontrol örneğinin e, haricinde e, haşhaş miktarı arttıkça protein miktarının da arttığını e, sayfadaki e, analizden e, görebiliyoruz. Karbonhidrat değeri e, burada e, tersine bir e, görüntü sergilemiş. Bunu da e, şöyle yorum, yorumlayabiliriz. E, karbonhidrat olarak buğday kırmasını azalttığımızdan e, karbonhidrat değeri e, yani buğdayın yerine e, haşhaş tohumunun e, geçmesinden dolayı karbonhidrat değerinin e, düştüğü burada istatistiksel olarak da karşımıza çıkmakta. Enerji değeri burada kontrolden e, haşhaş miktarının artmasıyla birlikte enerji değerinin de yükseldiğini yine e, buradaki tabloda e, görmekteyiz. E, bunu da e, aynı şekilde e, yağ miktarının haşhaş ile artan oranlardaki haşhaş miktarının artmasından yağ miktarının miktarının artmasından dolayı enerji değerinde arttığını e, yorumlayabiliriz. Aynı şekilde e, kimyasal analiz sonuçlarına e, devam ettiğimizde e, nem miktarının e, kontrol örneğine e, nazaran e, haşhaş miktarı arttıkça nem miktarının azaldığı e, görülmüş. Kül miktarının e, kontrol örneğine göre e, haşhaş miktarı arttıkça arttığı ve e, bu e, artmanın istatistiksel olarak farklı olduğu e, görülmüş. P H yine aynı şekilde e, artmış. E, yine istatistiksel olarak farklı. E, titrasyon asitliği e, azalmış. Tuz miktarı da e, kontrolden e, giderek e, yüz, e, haşhaş miktarı arttıkça e, azalmıştır. Burada da e, analiz sonuçlarımızı, duysal analiz sonuçlarımızı da yine kontrol ve yüzde yirmi beşe kadar ekli e, tarhanalarımızda görünüş, renk, tat, ekşilik, koku, sertlik, gevreklik olarak e, biz e, e, analizlerimizi yaptık. Sonuç olarak tarhananın e, besleyici değeri yüksek, saklama koşulları açısından dayanıklı, fermente bir geleneksel e, gıda olduğundan tarhana bileşiminde bulunan ham maddelerin çeşidi ve miktarı ürün lezzetini arttırdığı ve bu, bu fermentasyonu da etkilediği söylenebilmektedir. Bu durum tarhanaların bazı fiziksel, kimyasal ve duysal özelliklerinin farklı olmasına yol açabilmektedir. Yapılan analizler sonucunda e, tarhana örneklerinin titrasyon asitliği ve tuz değerlerinin tüm örneklerde birbirlerine yakın değerlerde olması, haşhaş ilavesinin tarhananın bu özellikleri üzerine etkisinin önemli olmadığını göstermiştir. Buna karşın yağ, protein, karbonhidrat ve enerji değerlerinde değişime bakıldığında haşhaş ilavesinin çok önemli bir etkiye sahip olduğu sonucuna ulaşılmıştır. Böylelikle haşhaş ilaveli tarhana örneklerinde mineral madde, protein, yağ ve enerji bakımından yüksek değere sahip olduğu ve duygusal yönden kabul edilebilir seviyede beğeni gördüğü analizlerimizin sonucunda görülmüştür. Bu sonuçlara göre e, panelistlerin değerlendirmeleri dikkate alındığında, alındığında kullanılabilecek en uygun haşhaş oranlarının yüzde beş ve yüzde on olduğu saptanmış olup yeni ürün geliştirilmesi bakımından tarhana üretimine farklı tahılların bileşen olarak katılması geleneksel Beyşehir tarhanasının e, ya da diğer yörelerimizde e, üretilen tarhanalarımızın daha fonksiyonel hale getirilebilmesini sağlayabilecektir diyorum. Gecikmeden dolayı e, kusura bakmayın deyip dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.